Evet, herkese merhaba. Bugün değişik bir videoyla beraberim sizinle. Apple'ın AirPods Pro ile ilgili başlattığı yeni bir değişim programı var. Bundan size bahsedeceğim ve ben de şimdi bununla ilgili işlem yapmaya gideceğim. Apple'ın şu anda İstanbul'daki Zorlu Center ve Akasya'daki Apple Store'ları pandemiden dolayı tekrardan süresiz bir şekilde kapatıldı. Ne zaman açılacağı belli değil. Ancak ben bu programla ilgili randevu almaya kalktığım zaman Apple'ın yan mağazalarının açık olduğunu gördüm ki ben de şu an zaten İstanbul'da değilim. Bursa'dayım. Bursa'daki bir anlaşmalı yan mağazasını buldum ve oraya gideceğim şimdi. Bugün için randevu almıştım. Apple AirPods Pro'da ses sorunu yaşayanlar için bir değişim programı başlattı. Şu anda zaten detaylarını ekranda görüyorsunuz bununla alakalı. Ben de bu programdan yararlanmak için hemen bir gideceğim bakalım gerçekten değişim yapılıyor mu? Ben AirPods Pro'da ses sorunu yaşıyorum. Hani böyle patlamış hoparlör kulaklık sesi olur ya, cızırtılı. Öyle bir sorun yaşıyorum. Gördüğünüz üzere rezervasyonumu ben yaptırmıştım. Burada Apple Support olarak gözüküyor. Yani evet, şu anda zaten geç kaldım randevuya ancak şu pandemi döneminde zaten çok büyük bir <laughs> sorun olacağını düşünmüyorum. Zaten çok yoğun olmadıklarını düşünüyorum. Evet, AirPods'u şu anda servise getirdim ve kulaklıkları inceliyorlar. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Şu anda önümde yaklaşık 4 kişi sıra vardı. Pandemiden dolayı çok fazla dolu değil şu anda. Kulaklığımın üstünde demin gördüğünüz zaten yapıştırma vardı. Onu çıkartmaları gerekiyor tabii ki. Şu anda onu bekliyorum. Herhangi bir çizik var mı cihazın üstünde vesaire, ona bakıyorlar. Evet, herkese tekrardan merhaba. Ben AirPods'un perşembe günü vermiştim. Araya hafta sonu girdi. Pazartesi günü bana teslim alabilirsiniz şeklinde mesaj ulaştı. Ve kutu aynı. Kutuda herhangi bir değişiklik yapılmamış. Şarj kutusu tekrardan gelmiş. Ancak AirPods'lar sıfırlanmış. Evet. Yenisini göndermişler. Hiç Apple yapmaya da uğraşmamış. Apple'ın <laughs> en sevdiğim hareketi zaten. Evet, ben cihazın kapağını açtığım gibi direkt yeni bir cihaz olarak gördü. Ardından hemen tanıdı. Kulaklıklar gördüğünüz üzere şarj olmaya başlanmış. Kulaklıkların tekrardan sıfır olduğunu belirtelim. Dediğim gibi ücretsiz değişim programı şu anda mevcut. Direkt olarak gönderin derim. Apple Store olmak zorunda değil. Apple'ın anlaşmalı olduğu herhangi bir mağaza olabilir. Ben şu an Bursa'dan bunu yapmama rağmen, araya hafta sonu girmesine rağmen 3 gün 4 gün içinde bana hemen dönüldü ve yenisiyle değiştirildiği söylendi. Değişim programına bu şekilde katılabilirsiniz. Ki cihazınızın garantisi olması büyük bir avantaj bu konuda. Eğer garantisi yoksa ücret çıkma ihtimali olabilir. Garantisi varsa hiç düşünmeyin, direkt gönderin. Direkt yenisiyle zaten değiştiriyorlar. Evet, bu bilgilendirme videosu da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer farklı videolarımı da yine izlemeyi unutmayın. Sosyal hesaplarımda takipte kalmayı unutmayın.